Selamünaleyküm arkadaşlar. Allah'ın selamı rahmet üzerinize olsun inşallah. Tunahan Ergan YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber Fiat Egea aracımızın içerisindeyiz arkadaşlar. Bu videoda Fiat Egea üzerine genel olarak sorulan soruları cevaplamaya çalışacağız. 1.4 ile alakalı. 1.3 biliyorsunuz satımı durduruldu. 1.4 ve 1.6 kampanyalı fiyatlarına biraz değineceğiz. Videomuzda sonlandıracağız inşallah. Aklınıza takılan soruları da sormayı unutmayın arkadaşlar. Ondan önce kanalımız daha yeni arkadaşlar. 5 aylık bir kanal. Ricamız abone olursanız gerçekten çok seviniriz. Şimdiden çok teşekkürler. Arkadaşlar kanalımızda birden fazla Egea ve Clio, Renault grubu araçların videosu mevcut. Aklınıza takılan sorular varsa video başlıkları üzerinden bakabilirsiniz. Sormak istediğiniz soruları da yanıtlayabilirim inşallah. İçten çekme sebebim de bu videoyu. Kameramızın merceği kırıldı. POV videoları şu anlık çekemiyorum. İnşallah en kısa sürede bununla alakalı videolar da yüklenecek arkadaşlar. Yüklenecek arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdiden çok teşekkürler. Arabamız Lounge paket 1.4 benzinli atmosferik motor Fiat Egea arkadaşlar. İç dizayn olarak biraz değineceğim. Aslında biliyorsunuz iç dizaynını. Videonun sonuna saklayacağım. Ben şunu bahsedeceğim. Fiat Egea fiyat performans aracı olarak tavsiye edilir mi? 2 senelik kullanıcısıyız şu anda bu aracın. Memnun muyuz? Ailevi olarak kullanılmaya uygun mu? Bu sorulara cevap vereyim. Arkadaşlar bizim ailemiz geniş aile. 6 kişilik bir aileyiz. Tamamıyla aile kullanımı için gayet uygun bir araç. Bagajı çok yeterli. 520 litre bagaj kapasitesi mevcut. İç olarak zaten Fiat Egea C segmentinin bence en büyük aracı. Bence fiyat performans kralı olacak bir araç. Oldukça içi geniş ve yeterli. Koltuk mesafeleri gayet uygun. Baş mesafesi gayet uygun. İç dizaynı gayet makul. Yani fiyat, vermiş olduğunuz fiyata bu araç değiyor. Bazı arkadaşlar şunu söylüyor. Fiat Egea arkadaşlar kullanıcı olarak biliyorsunuz 2015 yılında üretilmeye başlandı. 2021'de de bu makyajlandı. 2023'te de 24'te de daha limited versiyonu vesaire çıkıp bizleri karşıladı. Bu arada gayet yağmura yakalandım. Ben arabayı da çok şey yapardım, böyle korurdum, yağmurda <laughs> falan çıkarmazdım. Bugün bir video çekeyim diye bu ormanlık alana geldim. Maalesef böyle yağmura yakalandık. Ondan zaten içine girdim arabanın. İçinden çekiyorum. Şimdi arkadaşlar makyajlandı.
Aile olarak gayet yeterli. Biz 6 kişiyiz arkadaşlar. 6 kişi buna biniyor. Fakat bir tık sıkışıyorsunuz. Bizim aile biraz kiloludur. Ben de mesela 100 kiloyum. Benim erkek kardeşim var. O da aynı keza 90 kilo. Tek bir tane daha erkek kardeşim var. O da 80 kilo. İşte baba, anne, kız kardeş. Bir tane daha kuzen bindiği zaman biliyorsunuz 6 kişi yeterli kalıyor. Fakat bir tık böyle sıkışarak biniyorsunuz. Ama bence bir tık daha zayıf insanlar buna rahat biner. Neden bunu söylüyorum? C segment diğer araçlarda buna bu şekilde binmek çok zor. Kilolu olarak aşırı zor. Bayağı sıkışıyorsunuz, hatta binmesi bayağı zor. Bir mesafeden bir mesafeye giderken problem yaşatır ama bu C segment araçta bir tık daha rahat diğerlerine göre. İçi bir tık daha geniş, konfor alanı daha fazla olduğunu söyleyebilirim. Bu arabanın çekip çekmeme hususunda da yani çekmiyor diyen arkadaşlar neye göre çekmiyor diyor. Bunu hala anlamış değilim. Çok mantıklı bir şey değil bu çekip çekmeme gibi yorumlar. Bence 1.4'ü olan arkadaş bu yorum yapması lazım. İşte bu noktada. Arabayı kullanım noktanıza göre bu çekip çekmeme noktası değişir. Bu arabayı devirli kullanırsanız gayet güzel gider. 2000 devirde kullanayım az yaksın derseniz de vasat olarak değerlendirebiliriz. Ve bu bütün atmosferik araçlarda bu böyledir ve geçerlidir. Kesinlikle araba noktasında da bu şekilde kullanımlarda bu şekilde tabir edilir. Yani benzinli atmosferik araç devirli kullanılır. Bu bir kuraldır. Bu kuralı değiştiremezsiniz. Dizel araçlarda 2000 devirde kullanırsın. Benzinli atmosferik aracı 3000, 4000, 4500 devirde kullanırsın. Gayet güzel de gider. İzolasyon noktasında gayet güzel. Yoldan işte yüksek kilometrelerde içeri ses almıyor. Dizaynı güzel, problemsiz, kusursuz bir araba. Tavsiye noktasında da yani bunu alın almayın diye bir şey söyleyemem. Ben sadece kendi yorumumu katarım. Size kalmış bir şeydir. Yani fiyat performans olarak güzel, güncel bir araç. Gayet yeterli. Ailevi kullanıma yeterli. Hız olarak yeterli. Android Auto, Apple CarPlay gibi özellikler mevcut işte. Arka park sensörü, ön park sensörü, arka kamerası mevcut. Katlanabilir dikiz aynası bunda yok. Karartmalı ayna mevcut arkadaşlar. Yağmur sensörümüz var. Şerit takip var. Biliyorsunuz GSR Plus paketlerinde bu mevcut. Yani güzel özellikler var. Double ekranımız büyük. Hayalet ekranımız güzel, yeterli. Segmentini oldukça güzel sizlere yansıtıyor arkadaşlar. Cruise kontrol, hız sabitleyici, işte Android Auto'da veya gelen aramayı cevaplama gibi özellikler mevcut.
USB girişi mevcut. Arkada da USB girişi mevcut arkadaşlar. Gayet güzel. Koltuk kumaş, kapı işleri deri. Üst taraflar deri arkadaşlar şöyle. Bu taraf şurası kumaş. Şurası plastik. Şu deri yapılmış. Güzel bir özellik. Ön torpido komple arkadaşlar deri. Ben bunu deri olarak sanmıyordum. Plastik olarak varsayardım hep ben bunu. Ama öyle değilmiş. Deri olduğunu gördüm. Vay be dedim. Direksiyon simidimiz deri. Fiat logomuz yanındaki kısım deri arkadaşlar. Yani deri özelliği sunulmuş birçok nokta mevcut. Ben Urban'da da bazı özellikler aynı fakat Lounge'da farklı, işte çelik jant vesaire geliyor. Burada double ekranımız, hayalet ekranımız, bunlar Urban'da yok. Zaten beni cezbeden bu arabayı aldırmayı en önemli şey bu şeyiydi benim. Hayalet ekranı ve çelik jantıydı. Çelik jantı gerçekten bu arabaya çok güzel bir süs vermiş. Oldukça geniş, yeterli, iç hacmi, işte çelik jantı, dış krom detayları, panjuru vesaire. Bence gayet güzel gösteriyor bu aracı. Bu araçtaki tek bence olumsuz nokta makyaj olarak arka kısmı ellenmemiş. Arka kısmı da elleyip bir tık böyle değiştirselermiş bence çok hoş olurmuş. Çünkü önünü değiştirilmiş, krom detaylar vesaire, işte sis farlarının olduğu alt kısımlara bir şeyler eklenmiş. Arka kısımda 2015'teki kasa neyse arkada da aynı paket. Yani aynısı gelmiş. Bir de bu Fiat Egea'nın en full paketi olarak tabir ettiğimiz bir paket. Yani onu da bir değiştirselermiş bence daha güzel ve hoş olurmuş diye söyleyebiliriz. Yağ eksiltme eksiltmeme noktasında da ben bu aracın herhangi bir yağ eksilttiğini vesaire görmedim. 2-3 senelik bir kullanıcısıyım bu aracın ben. Yani öyle bir problemle çok şükür karşılaşmadık. Bazı videolarda da buna söylüyorum. Fiat servisinde çalışan bir arkadaşımız mevcut. İşte 2021'den önceki Fiat Egea benzinli kasalarında 2,5 litre bir yağ deposu varken 3 de olabilir. Fiat Egea 2023'ten sonra, 21'den sonra bu depo haznesini 4,5-5 litreye çıkartıyorlar arkadaşlar. İşte bu noktada yağ yakımı noktasında bir çözüme ulaşmak maksadıyla ve soğutma şeyi olmadığı için de bu göz önünde. Fakat arabayı ne kadar zorlarsanız gidişine bir problem yaşamazsınız. Yağ noktasında da ben öyle bir problemle karşılaşmadım. Dediğim gibi 1.4 manuel vites, 6 ileri 1 geri vites seçeneğiyle kullanmış olduğumuz bir araç bu. Ben severek kullanıyorum. Makyaj olsun, iç dizayn olsun, dış dizayn olsun. Gayet yeterli çok şükür. Allah kaza bela vermeden sizler de araba almak için buradasınız, işte araştırıyorsunuz. Sizlere de böyle güzel arabalar nasip olsun inşallah arkadaşlar. Daha güzelleri de.
Sormak istediğiniz soru noktasında da sorularınız olursa elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım arkadaşlar. Her konuda cevaplamaya çalışırım. Allah'a emanet olun. Sevgi ve sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Araba alırken izlemiş olduğunuz için de beni teşekkür ederim. Araba alırken dikkat etmeniz konu hususundaki konular üzerinde de ayrı bir video yapıp değerlendireceğiz arkadaşlar. Tunahan Ergan bir adresinden de bana ulaşabilirsiniz. Birebir soru cevap şeklinde sorularınızı yardımcı olmaya çalışırım. Sevgi ve sağlıcakla kalın.